Son dakika gelişmesi var. Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin öğrenciye 7500 lira burs verilecek. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Güncel burs haberlerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin öğrenciye 7500 lira eğitim desteği veriyoruz. Bu açıklama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu tarafından sosyal medya hesabı üzerinden yapıldı. Açıklama şu şekilde: Cumhuriyetimizin 100. yılında 100 bin üniversite öğrencisine 7500 TL eğitim desteği veriyoruz. İlk taksitler çarşamba günü hesaplara yatırılacak. Evet, ilk taksitler yarın hesaplara yatmış olacak. Güle güle kullanın diyoruz herkese. Hayırlı olsun diyorum. Videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.